Market alışverişimizin 3. videosuyla, 3. senesiyle sizlerle beraberiz. Daha önce biliyorsunuz 2020'nin başında ve 2021'in Mart ayında ve 2022'nin de yine 22 Mart'ında bu videoyu çekiyoruz. Bakalım bu 3 senede ne değişiklikler olmuş. Daha önceki videoyu izlemek istiyorsanız açıklamalar bölümünden o videoya gidebilirsiniz. Biz bu videoda sadece 2021 ve 2022 yabancılar için bir aylık market alışverişini yapacağız. Şimdi içeri giriyoruz. Bakalım ne gibi değişiklikler olmuş. Bu sürede korona yine bir sürü şeyler oldu. Ülkelerde açılmalar, kapanmalar oldu. Savaşlar çıktı. Onlar bunlar oldu. Ekonomiler değişiyor. Bir sürü olaylar oluyor. Bakalım bu değişimler Çin'de market alışverişine nasıl etkide bulunmuş? Hadi şimdi içeri girelim ve bakalım farkımız ne olmuş. Şimdi bildiğiniz üzere 2020 ile 2021 arasında 10 dolarlık bir artış gerçekleşmişti. Ve o zamanki dolar fiyatlarını, TL fiyatlarını, yuan fiyatlarını zaten ekranda görebiliyorsunuz. Oradan yine bakabilirsiniz geçmişteki videoda. Bugün ise 1 dolar 6.36 yuan olmuş. Geçtiğimiz yıl 6.5'muş 1 dolar. 1 yuan ise geçtiğimiz yıl 1.25 TL'ymiş. Şu an ise 1 yuan 2.30 TL olmuş. Onu da söylemiş olalım. Şimdi listemiz burada hazır. Bu listedekileri teker teker gidip alacağız. Geçtiğimiz yıl 2020 ile 2021 arasında 10 dolarlık fark vardı. 10 dolarlık artış vardı. Bakalım bu sene durum ne olacak? Ben de gerçekten merak ediyorum. Hadi alışverişimize başlayalım artık. Videoyu 15 saniyeliğine durduruyorum. Sıfırdan Çince öğreniyorum eğitim setine kampanya yaptım. Kanalda bir kısmı ücretsiz olarak var. Zaten oradan bakabilirsiniz. Ayrıca tamamı için Çince sarma koduyla veya açıklamadaki linkten ulaşabilirsiniz. Sarma ve Çince ne alaka derseniz eğer önceki videoyu da kartlardan izleyebilirsiniz. Hadi biz videomuza devam edelim. Geçtiğimiz yıl 13.80'e 1 litre Aka şampuan yine değişmemiş. Bu 3 yıldır aynı fiyatta hala 13.80 ama biz demiştik ki bildiğimiz bir marka alalım diye başka markalara yönelmiştik. 2020'de Pantene almıştık ama geçtiğimiz yılla kıyaslama yaptığımız için yine Dove alacağız. 700 mililitresi, 700 gramı daha doğrusu 59.80 bakıyoruz. Geçtiğimiz yılda 59.80'miş. Şimdi 59.80 olarak yine yazıyoruz. Dove şampuan 700 mililitresi 59.80. Evet, Safeguard'ın 450 mililitrelik bir sıvı el sabunu var. Geçtiğimiz yıl 2021'de 12.77'ye almışız. Bu sene 17.90 olmuş fiyat. Burada bir yaklaşık 5 yuanlik artış olmuş. Onu da buraya hemen 17.90 olarak not alıyorum. Yine geçtiğimiz yılda yaptığımız gibi 3 tane Colgate diş fırçası ve bir tane de bir Çin markası diş macunu aldık. Bunların toplam fiyatı geçtiğimiz yıl 16.60 iken bu sene 15.5 yuan'e 1 yuanlik, 1 yuan hatta 1 yuan 10 kuruşluk bir indirim olmuş. Bunu da hemen listemize ekliyorum. Geldik tuvalet kağıtlarının önüne. Bildiğim kadarıyla bunlar Türkiye'de epey pahalandı diye haberlerde vesaire duyuyorduk. Geçtiğimiz yıl 30'lu tuvalet kağıdını 49.90 almışız. Bu sene de yine 30'lusu şöyle bakın göstereyim. 49.90'a 145 gram 30'lu 49.90'a yine aynı fiyata alıyoruz. Evet, yine aynı toz çamaşır deterjanımız var burada. 1.8 kilosunu biz geçtiğimiz sene 13.90'a almışız. Bu sene 15.50'ye yükselmiş. Burada bir ufak fiyat artışı gerçekleşmiş. Hemen bunu da notlarımıza yazalım. Pirinç reyonuna geldik. Biliyorsunuz Çin'de en çok tüketilen şeylerden bir tanesi de pirinç. Donbey pirinci vardı. Biraz şeyi değişmiş. Kabı değişmiş. Büyük ihtimal aynı marka. 34.90'a 5 kilosu şu anda 35.80 olmuş. Ancak 29.90'a da eğer işte Plus Huiyen dediği bu bir üyelik satın aldığınızda, kart vesaire aldığınızda 29.90'a da düşüyormuş. Ama bu tabii tek seferlik bir şey olduğu için ve biz kıyas yaptığımız için geçtiğimiz yılla buna bakacağız. 35.80 olmuş 34.90'dan, yani yaklaşık 1 yuanlik bir artış olmuş. 5 kilogram un geçtiğimiz yıl 27 yuan almışız. Bu sene de 5 maoluk bir yükselme olmuş. 27,5 mao'ya, 27,5 yuan'e alabiliyoruz. Ayçiçek yağına geldik. Bunun geçtiğimiz yıl fiyatı 5 kilogram, 5 litre daha doğrusu, artı bir de yanında 700 mililitrelik hediyesiyle, promosyonuyla beraber bu sene 82.90'mış. Geçtiğimiz yılda 79.90 almışız. 3 yuanlik bir artış olmuş. Bu yağ yine burada pahalı. Bütün alışveriş için şunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Genel olarak bu ürünlerin bazıları internette çok daha ucuz alabiliyorsunuz. Mesela bu 60 küsür yen, 69 yene falan alabiliyorsunuz. Daha sonra bir de Türkiye'den gelen ayçiçek yağı var. Onu da 70 küsür yene, 72 yen gibi bir fiyata yine alabiliyorsunuz. Bu marka güzel. Bu ayçiçek yağı güzel. Biz bunu kullanıyoruz genelde. Ama buradan değil de genelde internetten alıyoruz. Çünkü daha ucuza bulabiliyoruz. Yalnız biz sadece şu anda bir markete gelip bir alışverişinizi gözlemlediğimiz için, kıyaslamasını yaptığımız için şu anda yine buradan alıyormuş gibi yapacağız. 82.90'a yükselmiş. 3 yenlik bir artış var. Zeytinyağına geldik. 750 mililitrelik olive oil 70, pardon. Zeytinyağımız da 67.90'a yükselmiş. Geçtiğimiz sene 65.30'a almışız aynı zeytinyağını. Yine bir önceki iki videoda bahsettiğim şeyi bahsetmeyeceğim. Çin'den çok fazla zeytinyağı kullanmıyorlar. Bu zeytinyağı aslında buraya da yine pahalı. Biz daha ucuzuna internette çok çok daha rahat, hatta yarı fiyatına 1 litresine ulaşabiliyoruz. Onu da söylemiş olayım. Şimdi de şeker ve tuza geldik. Tuzda bir 3 maoluk indirim olmuş. Geçtiğimiz yıl 400 gramlık tuz 1.90 iken bu sene 1.60'a düşmüş. Onu hemen yazalım, 1.60. Şekerde ise durum yine aynı. 3 senedir aynı fiyat. Ben geldiğimden beridir aynı fiyat. 15.90'a satılıyor 2 kilo Aka'nın şekeri Metro Market'te. Evet, geçtiğimiz yıl kola ve Sprite üzerinden bir değerlendirme yapmıştık ve 12 yuan demiştik. Burada yine tek tek satılmıyor. Toplu olarak satıldığı için burada Bu şekilde bir kapinin, daha doğrusu Coca-Cola'nın bir şey, bu kapi mi tam bilmiyorum bunun şeyini ama portakal suyu, portakal meyve suyu ve bir tane de kola var. 11.80'e. Tabii bunlar birazcık şeyleri küçük, 1.25, 1.25. %100 bir hesaplama yapamayacağım. Bunları da hadi benden 3 yuan <laughs> eklemiş olayım. 15 yuan diyeyim. Çok bir değişiklik olmamış aslında. Yine toplu olarak aldığınızda indirimde oluyor. Ama dışarıdan aldığımızda da fiyatı aşağı yukarı bildiğim için Cola Sprite normalde 12 yuan demişiz ikilisi. Bugün de hadi artmış diyelim, 15 yuan diyelim. 15 olsun bizim olsun diyelim. 15 yuan kola ve Sprite en büyük boy. Süt ve süt ürünlerinin satıldığı reyona geldik. Aka sütü 1 litresini şöyle göstereyim. 9.90'a almışız geçtiğimiz yıl. Bu sene 9.10'a düşmüş. Yani burada da bir indirim söz konusu olmuş. Ama yine dediğim gibi bu ürünleri internetten toplu bir şekilde 12'li, 15'li, böyle 24'lü gibi büyük şekilde aldığınızda çok daha indirimli olabiliyor. Evet, geçtiğimiz yıl yine 30'lu yumurta almıştık. Bu gezen tavuk yumurtası değil de normal yumurta olarak geçiyor burada. 1 kilo 940 gram. Fiyatında bir değişiklik olmamış. Yine 14.80'e almıştık. Bu sefer yine 14.80'e alabiliyorsunuz. 30 yumurta 3 senedir fiyat aynı. Geçtiğimiz yıl 84.80 olan kilosu bu peynirin. Bunlar bu arada ithal peynirler. Avrupa'dan ithal peynirler. O yüzden çok pahalı satılıyorlar burada. Bu kilo fiyatı bunun toplam 3,5 kilo olması lazım. Evet, 3 kilo 270 küsur gram. Yani bu 300-400 yene falan geliyor. Çok pahalıya geliyor ama biz kilo fiyatını hesaplamıştık. 84.80'miş. Bu sene 79.80'e düşmüş. Burada da bir yaklaşık 5 yuanlik indirim gerçekleşmiş. Bunu da yazalım. Evet, geçtiğimiz yıl evet enteresan şekilde bir artış olmuş bu yoğurtta. Yine kampanya vardı herhalde anladığım kadarıyla. Ondan birazcık bir değişim olmuş. Yoğurt fiyatları bu şekilde bir yoğurt bakmıştık. Geçtiğimiz yıl 18.40 olan bu yoğurt bu sene 24.90 olmuş. Gayet de pahalanmış gerçekten. Neden olduğunu bilmiyorum. En çok artış bunda vardı. Tereyağında 454 gramlık bir tereyağı bakmıştık. Anchor'un artık ne diyorsanız diye söylemiştik. 59.80 olmuş. Bunu tabii yarısını alacağım. Geçtiğimiz sene 24.90 olan tereyağımız bu sene 29.90 olarak bir 5 yenlikte artış göstermiş. Nedense yoğurt ve tereyağında bir artış olmuş. Dediğim gibi bunları biz yine internetten alıyoruz. Çok çok daha ucuz fiyata alabiliyoruz. Evet, şimdi artık sebze meyve ve balık reyonuna geldik. Dediğim gibi bu mevsimden mevsime değişen bir durum olduğu için geçtiğimiz videoda indirim vardı. Bu videoda da pahalanmış. 29.90 olmuş. Önceki videoda 15.80'di. Burada da bir yükseliş olmuş. Onu da en son zaten göreceğiz geçtiğimiz yılda ne kadar fark etmiş toplam fiyatta. Tamamdır. Şimdi geldik sebze meyve reyonuna. Şimdi şunu söylemekte fayda var. Son zamanlarda Çin'deki bir sürü markette böyle paketleme olayına girdiler. Direkt tartılmış, işte ne bileyim otu çöpü bilmem nesi alınmış, hatta belki yıkanmış, paketlenmiş bir şekilde siz al git mantığıyla yapıp Fiyatlar birazcık arttı. Marketten alışveriş yaptığınızda manavlar haricinde. O yüzden çok gözle görülür bir artış var şu anda sebze meyvede. Marketlerde sadece onu söyleyeyim. Geçtiğimiz yıl domatesin cinini 3 yuan'dan almışız. Bunu biz kilo hesabı yapacağız. 1 kilo ne kadar alacağız diye hesaplayacağız. O yüzden şimdi bakıyoruz. Buradan 1.2 kilosu 16.2'ye geliyor. Yani yaklaşık cini 7 yuan gibi bir şey oluyor. 1 kilo aldığımızda da 14 yuan'den hesaplasak olur herhalde. Yani 1-2 yuan artık 3-5 yuan oynamalarda çok da sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Burada 1.2 kiloluk 16.20'ye gelmiş. Ben 1 kilodan hesapladığım için 14 yuan hesaplıyorum. Burada da kilosunda ciddi bir artış olmuş tabii ki. Evet, elmada da yine aynı şey olmuş. Yine böyle paketlemişler, üstünü süslemişler falan. Elma geçtiğimiz yıl 7.99'muş. Bu sefer de 10 yuan'a geliyor cini. Dolayısıyla elmamızı da kilosunu 20 yuan gibi hesapladım buraya. Dediğim gibi böyle ufak tefek değişiklikler artık çok bizi etkilemeyecek. Şimdi patates, biber, havuç, portakal onlara bakalım. Patates de yine böyle paketleme kurbanı olmuş. 1,5 yenmiş cini. Şu anda yani cini dediğim yarım kilosu 9.90'a çıkmış, 2,5 kilosu. Dolayısıyla yarım kilosu 2 yuan'a gelmiş oluyor. Biz buraya 4 yuan yazacağız çünkü kilo hesabı yapıyoruz. Biber reyonuna geldik. Biberde bir değişiklik olmamış. 7.40'mış. 500 gramı 600 gramı 7.80 olmuş. Ben bunu yine 7.40 olarak yazıyorum. Hatta 7.50 yazayım. Yine çok ortalık karışmasın. Paketlenmesine rağmen biberde enteresan da bir değişiklik olmamış. Sıra havuca gelince yine bir artış söz konusu olmuş. 2.99'muş cini, yani yarım kilosu 4.40'a yükselmiş. Burada da 1,5 yuanlık neredeyse bir artış olmuş. Bunu da yine iki katını 8.80 olarak hesaplayacağız. Bakalım sonuçta ne olacak? Geçtiğimiz yıl portakal ve mandalinalarda yine bir değişiklik olmuş geçtiğimiz yıla göre. Portakal 9.90'mış. Şu anda burada yine bu şekilde ve Jinko yani ithal satılıyor. Bu galiba Greyfurt ya. Geçtiğimiz sene de Greyfurt'a bakmıştık, doğru. 9.90'mış. Şimdi burada 1,5 kilosu 19.80'e geliyor. Yani kısa bir <laughs> hesap yaptıktan sonra kilosu 9.90'mış. 13'e çıkmış olmuş diyelim. Tabii bu ithal olanı baktık. Burada buranın malı yoktu maalesef. Yerli malı yoktu. Dolayısıyla bunu hesaba kattık. Ve son ürünümüz 3.80'e almışız cinini. Şu anda da bize yine yaklaşık 7 yöne geliyor. Burada da bir yükseliş söz konusu olmuş. Tabii bunlar kış meyveleri oldukları için şu anda da Mart bitmek üzere, Nisan'a geliyoruz artık. Dolayısıyla burada artışlar olmuş. Ama dediğim gibi çok da sıkıntı değil. Şimdi artık bir dönelim. Toplamda ne kadar harcama yapmışız ve kaç dolar olmuş? Geçtiğimiz yılla 2021 ile 2022 arasında ne kadar bir farklılık olmuş? Onu hesaplayalım. Hadi bakalım, görüşürüz şimdi. Evet, şimdi geldik zurnanın zırt dediği yere. 2021 ve 2022'nin farkına. Geçtiğimiz yıl bütün alışverişimiz 618 yuan tutmuş. O zamanki kurla 95 dolar ediyormuş. Bu senede 681 yuan tutmuş. 106.8 dolar ediyor şu anki kurla. Yani bunun tabii tam böyle kıyaslaması yapılır mı bilmiyorum ama 2022, 2021 ile 2022'nin farkı 10 dolar olmuş. Geçtiğimiz yılda 10 dolar bir artma olmuştu. Yani 3 senede, yani 2020 ile 2022 arasında toplam 20 dolarlık bir artış gerçekleşmiş oluyor arkadaşlar. Birebir aynı ürünlerde değişiklik oluyor demiştik. Sadece sebze meyvede aslında birazcık fark açıldı. O da mevsimsel durumdan dolayı aslında aynı diyebiliriz. Evet, Türkiye'de durumlar nasıl? Bana söyler misiniz? Yorumlarda bir yazar mısınız? Orada durumlar nasıl? Şu anda geçtiğimiz yılla bu sene arasında nasıl bir fark var Türkiye'de? Sizce buradaki durumlar nasıl? Onları bu yorumda bana yazarsanız ve daha başka ne istiyorsanız, hangi karşılaştırmaları, market fiyatları olabilir, herhangi bir fiyatlandırma olabilir. Ne istiyorsanız onları da yorumlarda bana yazarsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. 再见.